Herkese merhaba. Deneyimliyoruz serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Rabam. Rabam, aracınızla ilgili birçok hizmeti satın alabileceğiniz ve bu hizmetleri satın alırken güzel de bir deneyim yaşayabileceğiniz yeni bir girişimimiz. Geçtiğimiz hafta hatta kurucusu Kaan'ı da podcast'imize konuk olarak almıştık. Ona da YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden ben direkt uygulamayı indirmek istiyorum. Deneyimi birebir sıfırdan yaşayacağız sizinle. Daha önce indirmedim. Sadece bir web sitesine girip bakmıştım tabii hangi hizmetler var diye. Onun dışında başka hiçbir şeye bakmadım. Apple Store'da Rabam olarak aratıyorum. Zaten direkt karşımıza çıkıyor. Hesabım olmadığı için bir hesap oluşturacağım. Adım, soyadım, telefon numaram. Kampanya fırsatlardan da yararlanmak istiyorum. Hesabımı da oluşturuyorum. Garajımızda hiç araç bulunmuyor. Önce bir araç ekleyelim. Bugün vereceğimiz araç şöyle bir şey. Marka Volvo. Aracımızla ilgili ihtiyaç duyulan bütün bilgileri de girdik. Şimdi sırada hizmet almak var. Biz bugün önce akaryakıt alacağız. E bir de araba yıkama ekleteceğiz. Akaryakıt kısmını seçiyorum. Araç zaten eklemiştik, buraya direkt geliyor. Öncesinde araçta ne kadar yakıt olduğunu soruyor bize. Çeyrek depo var diye hatırlıyorum. Yakıt dolumuna geçtim. Buradan da bir üç yüz lira, ne yapalım, üç yüz liralık atalım yani. Buradan başka bir şey istemiyorum ben. Yine devam diyorum. Ek tavsiyeler soruyor. Detaylı temizlik ve pastacılığı istemiyorum ama araç yıkama zaten alacaktık. Onu da buradan ekledim. Direkt pakete geliyor. Buradan bir gün seç. Aa, adres belirle diyor. Önce adresi bence girelim. Adres tarifini Collective House Levent yazıyorum. Kendi ofisimize çıktık ama şimdilik buradayız. Adres başlığına da eski ofis diyorum. Tarihi seçiyoruz. Bugün gelsin. Bu arada böyle servis, muayene falan aldığınızda tabii aynı gün olmama ihtimali olabiliyor. Özellikle akaryakıtta gün içerisinde servis alabiliyorsunuz. Hemen bugün aracınızı servise götürmeniz gerekiyorsa minimum bir gün önceden kontrol etmenizde fayda var diyeyim. Ödemeye geç diyoruz. Şimdi geldik civcivli noktaya. Bana bir on beş yirmi saniye müsaade edin de şu meşhur kredi kartından bir ödemeyi yapalım biz. Şu kartı hemen ben gizlice saklayayım da. Bu arada bu indirimin kodu akaryakıt beş. Fakat bu yakında bitecek. Rabam tabii ki de Swipeline seyircilerine özel bir kod teklif etti. Onu da hem şuraya koyalım hem açıklama kısmında bulabilirsiniz. Onayla ve bitir diyorum. Hizmet talebimiz alındı. Okey. Aracınızın teslim alınacağı saat ile ilgili size en kısa sürede bilgilendirme yapılacaktır dedi. Okey, bekleyelim. Bu sırada biraz kurcalayabilirim ben aslında. Desteği rahatsız edelim mi ya? Ne zaman gelecekler diye soralım. Çok kaba oldum ama. Aha, cevap geldi. Bir dakika içerisinde cevap geldi. Okey. Kontrolünü sağlasın bakalım Rabam. Heh, bir daha cevap geldi. Size en yakın... Niye okuyorum? Zaten bu ekran sizde var muhtemelen, görüyorsunuzdur. Özetleyeyim. otuz kırk dakika içerisinde burada olacaklarmış. Saha temsilcisi gelene kadar da biz dış çekim için hazırlığımızı yapalım. Orada görüşürüz. Biz az önce söylediğim gibi geldik şimdi. Zaten bildirim de geldi. Saha temsilcimiz az sonra yanınızda olacak diye. Biz de kurulumumuzu yaptık. Araç burada zaten pislik içinde. Saha temsilcisinin aramasını ve gelmesini bekliyoruz. Bu süreçte kamerayı kapatmayacağız. Belki biraz ileri alırız. Çünkü ne kadar kaç dakika geleceğini daha bilmiyorum. Aradığında da kayıt altında olduğum için her şeyi göreceksiniz. Şimdilik bekliyoruz. Aha da arama geliyor.
Efendim?
Erdem Bey iyi günler.
İyi günler.
Rabam'dan İshak ben.
Ah, merhaba İshak Bey.
Belirtmiş olduğunuz adrese geldim şu anda.
Tamam, hoş geldiniz. Ben de tam adresteyim. Aracın başında bekliyorum sizi.
Aracın başında. Tamamdır, teşekkürler.
Tamam, görüşürüz. İyi valla İshak gelsin bakalım. Arabayı görünce şok olmaz umarım. Ben böyle poz falan veriyorum ama geldi İshak Bey. İshak Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Biz böyle ne zaman araç teslim edecek olsak mutlaka bu kamera ekipmanını diziyoruz kendi güvenliğimiz için. Size bir mikrofon takalım mı? Sizin sesiniz duyulmayabilir.
Olur.
Abi selam, tekrar hoş geldin. Şimdi araç bu.
Hoş bulduk.
Sen bizi yönlendir. Ne yapacaksın? Ne aldığımızı biliyor musun öncelikle?
Ee,
Hangi hizmeti aldığımızı biliyor musun?
tabii ki de. Ee, bu uygulamadan gözüküyor hemen.
Tamam. Aynen.
Akaryakıt ve oto yıkama hizmeti aldınız.
Doğru.
Bu hizmet dahilinde ben aracı almadan önce her yerini aracın detaylı bir şekilde raporlayacağım. Bu raporu sizin onayınıza sunacağım.
Hı hı. Hı hı.
Sizin onayınız olmadan hiçbir şekilde, tabii ki de evet, uygulamadan göreceksiniz.
Uygulamadan göreceğim değil mi ben o fotoğraftan? Tamam.
Sizin onayınız olmadan hiçbir şekilde bu aracı buradan kımıldatamam.
Okey, tamam. Sen istersen başla abi. Ben hiç engel olmayayım sana.
Tamamdır. Tamamdır.
Anahtarı teslim edeyim mi? Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Sana emanet.
Tabii ki de.
Ben kenardan izliyorum. Yap şovunu.
Hemen.
Bu arada araç nerede? Kaç kilometre hızla gidiyor? Bunları da görebiliyoruz. Bir kontrol edelim aracı. Şimdi tabii Maslak civarında ve saatten dolayı trafiğin felaket olduğunu tahmin edebiliyorum. Şu an sadece on kilometre hızla gidebiliyor. Zaten çıkabileceği maksimum hız da seksen kilometre. seksen kilometre asla geçmiyorlar. on bir kilometre hızla çıktı. Yani kolay gelsin. Zannedersem ben az önce baktığımda e, Total istasyonundaydı. Benzini almıştır, yakıtı diyeyim. Oradan aracı yıkattım yıkatmadım henüz bilmiyorum. Aracı da yıkatıp maksimum ondan sonra buraya gelecek. Ben şimdi arabayı buradan takip ediyorum. Geliş yolunu. Araç bizim bulunduğumuz yere yaklaştığında biz yine dışarı çıkacağız videoyu kapatmak için. Orada görüşürüz. Şimdi artık arabanın gelmek üzere olduğu anlardayız. Teslim alacağız arabayı. Bize zaten gün boyunca şu an aracın yakıtı dolduruluyor, şu an araç yıkamaya geçti diye bildirim geldi. Biz zaten uygulamadan da takip edebiliyorduk. En son aracınız belirtmiş olduğunuz adrese teslim edilmek üzere diye bir bildirim geldi. Biz de hemen aşağı indik. Kaç dakikaya burada olacak? Kameralar kayıtta, akış var. Görüşürüz araba geldiğinde. Bir dakika, bal dök yalı oldu mu?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Erdem Bey.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti.
Seni gerçekten trafiğin göbeğinde cehenneme yolladık. Ee, şimdi yapmamız gereken şey etrafını kontrol edeceğiz, içini kontrol edeceğiz.
Evet.
Sonra bitiyor değil mi? Bence güzel. Yani bir önceki...
Siz kontrol siz kontrollerinizi yaptıktan sonra benim de güzel bir hediyem var size.
Tamam. Allah Allah. Bence okey abi. Bizi mutlu et. Şimdi ne vereceğim? Heyecanlandım. Oo. Bir tane soru sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Bunu Swipeline deneyimlediği için mi veriyorsunuz herkese mi?
Herkese veriyorum.
Herkese.
Bütün müşterilerimize.
O zaman şöyle bir açık çağrı yapıyorum. Rabam kullanıp da bundan almayan lütfen bize iletişime geçsin. Biz çözeceğiz onu. Eline sağlık abi.
Rabam kullanıp da ondan almayan
Çok güzel olmuş her şey. Teşekkür ediyoruz. Hediye için de çok sağ olun. Şunu da şöyle bırakayım ve ben kapanışı yapayım. Bugün hemen hemen her adımına şahitlik ettiğiniz gibi Rabam'ı deneyimledik. Aracınızla ilgili sizin vaktinizin olmadığı veya uğraşmak istemediğiniz durumlarda çok çok kolaylıkla kullanabileceğiniz birçok hizmet mevcut. Aşağıya indirebilmeniz için mutlaka link bırakıyoruz. Bir de daha önce söylediğimiz gibi Rabam'ın akaryakıtla ilgili Swipeline takipçileri ve izleyicilerin özel bir indirimi olacak. Onun kodunu tekrar şurada verdik. Aynı şekilde aşağıda da yer alıyor. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.